Merhaba dostlar. Burası Turuncu Doğal Yaşam Bahçesi. Yine bugün sizlere YouTube kanalımız için biber ekim yöntemlerinden bahsetmek üzere videomuzu başlatmış bulunmaktayız. Şimdi uygulama alanına doğru varacağız ve orada uygulamamızı göstereceğiz. Sevgili dostlar, bunları yapıyoruz. İklimsel olarak farklılık gösteren yerlerde önceden ekim yapılıyor. Bize inanan, güvenen arkadaşların bu yöntemlerden haberdar olması gerektiğini düşünüyoruz. Zaten kanalımızın amacı da denenmiş yöntemleri, iyi olanları seyircilerimizle, takipçilerimizle paylaşmak. O yüzden bu videomuzu çekiyoruz. Şöyle bir geç de ben bir bakayım zaten. Tamam, çok güzel. Sevgili dostlar, biz yine her zamanki gibi videomuzun başında bu işlerin birlikte yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bir aile, iki fert aynı anda bu işe gönül verdiyse bu oluyor. Eşlerden birisi razı değilse ya da istemiyorsa bu işler olmuyor. Biz ikimiz de gönül verdik. Bu işi sonuna kadar ömrümüz yettiğince yapacağız. Geç hayatım kameranın karşısına.
Tamam canım.
Sevgili dostlar, dün de bahsettim sizlere domates nasıl ekilmeli ondan bahsetmiştik. Ekim yöntemlerinden. Bugün de biber nasıl ekilmeli ya da Turuncu Doğal Yaşam Bahçesi'nde biberleri nasıl ekiyoruz? Ondan bahsedeceğim. Bir defa ekimimiz kuzeyden güneye. Bu net. Bu değişmez kural.
İkinci olarak bir sürü ekim yöntemi var. Şimdi bizim damlama borumuz, bu borumuz 25 santim arayla deliği bulunan 16 milimetrelik bir boru. Bu biber ekimi için kullandığımız bir boru. Nasıl ekiyoruz onu da söyleyeceğim. Sevgili dostlar, biz yere ekiyorsak serpme sorun yok. Ama viyolde yapıyorsak mutlaka ikişer tohum bırakır, her viyoldaki biberin iki tane olmasını sağlarız ki biber ikişer adet ekilir. Her viyolde iki tane bulunur. Yani biz öyle ekiyoruz. Ve aralığı, ekim mesafesi 25 santim olmalı. Bakın biz nasıl ekiyoruz. Ben size dedim ya, temsili olarak bunları hazırladım. Şimdi birinci ekim yöntemi şu. Viyoldaki ikişerli biberleri 25'er santim arayla deliklere bırakıyoruz. Deliklerden 5 santim açığa. Bakın. Birinci yöntemimiz bu. İkinci yöntemimiz, yani bir kenarın sağından 25'er santim ikişerli. İkişerli olmasındaki sebep şu. Biber domates gibi değil arkadaşlar. Yatay kök olduğu için kısa sürede devrilir. Hemen devrilir büyüyünce de. Ama bu şekilde ikişerli ve 25 santim arayla ekersek o devrilmez, devam eder. Birinci ekim yöntemimiz bu. Çünkü birbirine destek olacak. Ben size zamanı geldiğinde biberleri nasıl budamamız gerektiği konusunda da bir video çekip hazırlayacağım. Şimdi bir yöntem bu. İkinci yöntemse bakın, biberlerin ikisi sağda. 25 santim sonra sola. Yani çapraz. Çapraz ekeceğiz ama yine viyoldekileri ikişerli, bakın birerli yok. Bizde yok arkadaş birerli. Üçüncü yöntemse yere serpme yaptığımız biberler.
Yere serpme olarak yaptığımız biberleri söküp bakın birer tane yerden söktük, viyolde değil. Damlamanın bir sağına bir soluna. Damlamanın bir sağına bir soluna. Bu da bir ekim yöntemidir. İkisinin arasındaki mesafe 10 santim. Sıra üzeri mesafe ise 25 santim. Bu da etkili bir yöntemdir. Ama bunu yaparken şunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Birincisi kuzeyden güneye. İkincisi ekim yöntemi olarak her ektiğimiz fidenin, şöyle göstereyim. Kazdık, koyduk. Gübremizi, hazırladığımız gübremizi kökün üzerine koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra toprakla kapatacağız. Sevgili dostlar, size 3 farklı ekim yöntemi gösterdim. Bir başka videoda biber sıraları arasında değişik mesafeler vardır. Onlardan bahsedeceğim. Domateste de aynı onlardan bahsedeceğim. Ama sıra üzeri ekim yöntemlerimiz bu. Birisini bu şekil, diğerini bu şekil. Yani anlattım zaten. İkişerli bir tarafa, yine ikişerli sağlı sollu çapraz. Üçüncüsü de tek tek, yani bu yere yaptığımız serpme biber ekimini, fidelerini karşılıklı ama mesafe 25 santim. Daha önemli bir şey söyleyeceğim. Çünkü bunu yapmamızdaki sebep arkadaşlar, biber yatay köktür. Bakın bunu diktiniz. İnanın biraz büyüdükten sonra hemen yatacaktır. Yani kırılmadan bahsetmiyorum, devrilmeden, kökten. Çünkü biber tabana değil yana atar köklerini. Bunun yaşanmaması için ne yapmalıyız? Sık sık bu ektiğimiz biberlerin diplerini dolgu yapmalıyız ki en az 3 defa, budama öncesi 3 defa dolgu yapıp Gövdeyi güçlendirmemiz lazım. Diyelim burayı dolgu yaptık. Biber ne yapacak? Yatay kök olduğu için hemen gövdeden toprağa kök atmaya başlayacak. Bir haftada atar. Tekrar bir daha dolduracak. Yine kök atacak. Ne kadar doldursanız o kadar sağlam olur. Biberin en büyük özelliği budur arkadaşlar. Dip dolgusu iyi yapılmış bir biber, sık ekilmiş bir biber çok harika verim verir. O yüzden bunları mutlaka uygulamak gerekiyor. Sen mi geldin? He? Sevgili dostlar, biz canlı yayını, <laughs> pardon canlı yayın dediğime bakma. Videomuzu bitireceğiz ama şöyle söyleyeyim. YouTube kanalımızı takip etmeyi bırakmayın. Dur lan dur gel. Sevgili dostlar, kanalımızı seyredin. Dostlarınızla paylaşın. Yorum yapın. Beğeni yapın. Anlatmamızı istediğiniz şeyler varsa söyleyin, anlatalım, ilgilenelim. O yüzden sizleri seviyoruz. Sizlere Turuncu Doğal Yaşam Bahçesi'ndeki uygulamaları aktarıyoruz sürekli. Bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.